Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size İstanbul Ataşehir'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi Hena Reklam'ın konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerinden Yıldız Hanım bulunmakta. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Ben 3 yıldır bu sektördeyim. Daha önce finans kuruluşlarına görev almıştım.
Evet.
Daha sonra bu şirketi kurduk.
Evet.
Hena Reklam aslında yeni bir şirket. Geçmişi 2 yıllık, 2011 yılında biz faaliyet vermeye başladık. Bu süre içerisinde ama hem ekipmanımızı, hem makine parkurumuzu hem de personelimizi oturttuk ve yolumuza devam ediyoruz.
Evet ama aslında baktığınız takdirde oldukça uzun yıllar deneyim sonucu bu işletme kuruldu.
Hı hı. Aynen öyle.
Yeni bir işletme, müşteri portföyü oldukça oturmuş bir işletme.
Hı hı. Doğru.
Peki burada sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak Yıldız Hanım, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hena Reklam olarak biz reklamcılık sektöründe birçok alanda faaliyetimizi sürdürüyoruz.
Evet.
Bunlardan bahsetmek gerekirse ışıklı ve ışıksız tabela imalatlarımız var. CNC router makinelerimizle malzeme işliyoruz. Hem kendi işimizde hem fason olarak işleme yapabiliyoruz ve bunda iddialıyız aslında.
Evet.
Bunu kısaca açmak gerekirse ahşap, metal grubunda çok iddialı hizmet veriyoruz. Diğer taraftan kutu harfi imalatımız var, ışıklı ve ışıksız ve bunda Türkiye'nin her yerine hizmet sunuyoruz.
Evet.
Anadolu reklamcılarıyla birlikte de çalışıyoruz.
Evet.
Onlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onun haricinde iç mekan ve dış mekan dijital baskı makinelerimizle kaliteli hizmet veriyoruz.
Çok güzel.
Tam zamanında ve kadromuzla, makine parkurumuzla birlikte yolumuza devam ediyoruz.
Aslında reklam adına burada her şey gerçekleştirilmekte baktığımız takdirde.
Evet.
Çünkü insanların burada hiçbir şekilde mağduriyeti söz konusu değil.
Evet.
Sizden ne talep edilirse onu gerçekleştirebiliyoruz. Peki burada hizmetimizi sunarken dikkat etmiş olduğumuz hususlar vardır. Hena reklam olarak hususlarımız nelerdir?
Hı hı. Bizim hususlarımız öncelikle biz müşterinin ne istediğini anlamaya çalışıyoruz. Daha sonra onun istediğini anladıktan sonra biz onu yerine getirebilir miyiz diye bakıyoruz. Yani önemli olan kaliteli hizmet vermek bizde. Yani müşterinin hayaliyle bizim imalatımızın nerede kesişebildiğine bakıyoruz.
Evet. Evet.
Kadromuz geniştir. Montaj ekibimiz ve demir atölyemizde mi hizmet veriyoruz? Daha doğrusu dışa bağımlı bir şirket değiliz. Reklamcılık anlamında biz kendi bünyemizde imalatın çoğunu gerçekleştiriyoruz zaten.
Evet. Ve bu konuda da çözüm ortağınız bulunmakta aslında.
Aynen öyle. Yeni yerimizde bir çözüm ortağımızla birlikte faaliyetlerimize devam ediyoruz ve birbirimize destek oluyoruz.
Evet.
Reklam imalatı anlamında bu anlamda birbirimizi çok tamamladığımızı düşünüyorum ben.
Aslında bu da sizin kurumsal çalıştığınızı göstermekte ve kapasitenizin geniş olduğunu gösteriyor kesinlikle.
Kesinlikle.
Burada reklam şirketleri artık biliyorsunuz 10 metrekare alanda da reklam şirketi adında bir işletme kurulabiliyor ve ayaklar altına alındı. Siz bunu önleyerek aslında bir nevi önleyerek Türkiye'de bir öncülük de yapmış oldunuz.
Evet.
Sanırım Türkiye'de baktığımız takdirde bu konuda sayılı işletmeler arasındasınız. Oldukça büyük alana sahip olarak Bu alanda hizmet veren işletmeler arasındasınız sayılı.
Evet.
Peki sizce bu konuda reklam şirketleri 10 metrekare alanı üzerindeki şikayetlerinizi nasıl belirtirsiniz burada?
Şimdi öncelikle biz işimizi ciddiye alıyoruz.
Evet, kesinlikle.
O yüzden makine parkurumuzu genişletmek için ve personel seçerek ilk 2 yılımızı buna ayırdık aslında ve bunda bir olgunluğa eriştik. Artık ihtiyacımız olan başka bir makine de yok ve personelimiz de bu anlamda yetişti. Bizim sektörümüzün aslında eksilerinden birisi reklamcılığın bir okulu yok. Yani bizim yaptığımız anlamda imalatçılığın bir okulu yok.
Kesinlikle. Evet.
Bunu ancak yerinde yaparak öğrenebilirsiniz. Ben burada gelen arkadaşlara hep onu söylüyorum. Zaten çok üstün bir zekaya gerek yok. Biraz el becerisi, biraz bu işi severek yapmak yeter.
Evet.
Ama bizim sektörde personel bulmak gerçekten çok zor. Ve bu 2 yıl içerisinde çok deneye yanıla, çok eleye eleye bu kadroyu oturttuk.
Kesinlikle.
Artık oturmuş bir kadromuz var, problem yok.
Evet.
Makine parkurumuz da hem alternatif makinelerimiz olduğu için bizi yarı yolda bırakmayacak şekilde.
Evet.
Yani aslında benim tercihim reklamcılığın genel görüntüsü bu olmalı. Çünkü orta kurumsal, kurumsal ve büyük şirketler bunu istiyorlar. Geldikleri zaman makine parkuruna, personele bakıyorlar, yerimizi görmek istiyorlar. Ben o anlamda hani alnım açık olarak herkesi misafir edebiliyorum.
Kesinlikle.
Neden? Çünkü personelim tam, atölyelerim tam, makine parkurum tam ve 24 saat çalışabiliyorum ki dönem dönem vardiyalı biz çalışıyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden umarım bundan sonrası daha iyi olur ve daha iyi olsun diye reklamcılığın hani böyle bir yüzü de ortaya çıksın diye biz böyle yaptık. Yani kendimi o yüzden diğer reklamcı arkadaşlar maalesef ayırmak zorunda kalıyorum. Biz 10 metrekare alanda değil, aslında gönlüm diler ki herkes bu şekilde hizmet versin. Biz 1500 metrekare kapalı alanda hizmet veriyoruz şu anda ki zaten 2012 için bizim küçük yani kısa vadeli amacımız buydu.
Evet.
Bir makine parkuru, iki yer problemi. Bunları çözmüş olduk. Bundan sonra artık rahatlıkla Türkiye'nin her yerine kurumsal büyük şirketlere rahatlıkla hizmet verebiliyoruz.
Evet. Gerçekten bunu layığıyla yapmaktasınız ki çalışmış olduğunuz işletmeler gerçekten de bu arada kaliteli markalar.
Evet.
Buradan isim veremiyoruz ama önemli işletmeler. Onlar da sizin bir garantiniz, referansınız.
Evet. Evet.
Web sayfamızdan sevgili izleyicilerimiz inceleyebilir diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Peki geleceğe yönelik hedeflerimiz vardır. Hedeflerimiz neler?
Hedeflerimiz bu statüyü açıkçası orta vadeli hedeflerimiz var bizim. Artık kısa vadeli hedeflerimiz gerçekleşti. Orta vadede bu statüyü 3 yıl kadar daha devam ettirmek, 3 yıl sonra aslında daha fabrikalaşmak diyeyim ben buna.
Evet.
Yani bizim işletmemiz için bu ne olabilir? Kendi alanımızı kendimiz kurmak olabilir.
Bu alanda daha geniş kadroyla da hizmet verebiliriz. İşte personelimizi arttırmak olabilir.
Evet.
Tabii ki bizim de şirket olarak almayı düşündüğümüz birkaç makine daha var. Onlar üzerine yatırım yapmak olabilir. Takdir edersiniz ki bunlar süre alan ve hani belli bir sırayla gerçekleşmesi gereken şeyler. Adım adım ilerliyoruz.
Evet.
Adım adım gerçekleştikçe biz çok mutlu oluyoruz.
Aslında Hena Reklam'da bunlar bir düşüncede değil, şu anda proje aşamasında zamanla yavaş yavaş oturacaktır ve gerçekleşecektir diyoruz.
Aynen öyle. Hı hı. Aynen öyle.
Burada gerçekten mükemmel bir hizmet veriyoruz. Bu hizmeti sadece İstanbul'da mı vermekteyiz yoksa Türkiye genelinde istenilen talep doğrultusunda istenilen işlem yapılabilir mi?
Hı hı. Tabii tabii. Türkiye genelinde şimdi şöyle aslında yerinde hizmet bizim özelliklerimizden birisi olduğu için bu konuda da yetkin olduğumuz için Türkiye genelindeki firmaları yerinde ziyaret edip işlemlerini yerinde çözebiliyoruz. Böylelikle diğer reklamcı arkadaşlarla birlikte fikir alışverişinde bulunarak birbirimizi de desteklemiş oluyoruz.
Evet.
Piyasa şartları hakkında birbirimizi bilgilendiriyoruz. Onlar buradaki İstanbul piyasasını, ben Anadolu piyasasını artık biliyorum. Çünkü sanal iletişimler çok hızlı olduğu için iletişim de kolaylaştı.
Evet.
Biz onları destekliyoruz. Bu az önce bahsettiğimiz reklamcılıkta aslında kötü bir görüntü olan 10 metrekare alanda yapılan, hani yapan reklamcılar, iş yapmaya çalışan reklamcıları bu anlamda biz şöyle bilgilendiriyoruz.
Evet, kesinlikle.
Yani bu işin hakkı, bu işin malzemesi budur. Biz bunu kullanıyoruz. Lütfen siz de bunu kullanın ve böyle yapın.
Evet, meslekte önce olacaksanız gerçekten bu şekilde olunacaktır.
Hani fiyat anlamında da birbirimizi desteklemiş oluyoruz. Evet. Hı hı.
Fiyat konusunda da zaten birbirinize destek çıkarak en azından oluruna uygun olanını ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz en kaliteli şekilde.
Kesinlikle. Tabii.
Bu da sizin işletmenizi diğer işletmelerden ayıran özelliklerinizden biri ki en önemlisi de birebir muhatap olmanız.
Evet. Tabii ki. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Peki son olarak buradan sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Yıldız Hanım?
Şimdiye kadar hizmet verdiğimiz tüm müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Biz onlarla yol aldık aslında.
Evet.
Bundan sonra da bizle birlikte olmak isteyen, bizden hizmet almak isteyen tüm müşterilerimize her zaman yerimize bekleriz. Her zaman yerlerinde ziyaret edebiliriz.
Evet.
Onlarla birlikte yolumuza devam edeceğiz. Ve biz hayallerimize ulaştıkça sektöre daha kaliteli hale gelecek.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bizi burada konuk ettiğiniz için. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Umarım 81 ilde sizlerin izlerinizi görürüz diyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Yıldız Hanım, çok teşekkürler.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size İstanbul Ataşehir'den seslendik. Hena Reklam'ın konuğuyduk. Yıldız Hanım gerekli bilgiyi aktardı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun bize ulaşmak istiyorsanız altta geçen telefon numaramız ve internet adresimizden ulaşabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında.